Onlar ya. Onlar aşağılık.
Evet arkadaşlar, Düğüncüler hamamındayız.
Aşağılık insanlar onlar ya.
Ateşi yakmak üzereyiz. Çay demlendi arkadaşlar. Mantarlar pişiyor. Eşyaları çadırın içine attık. Evet, burada Düğüncüler hamamı arkadaşlar. Irmak yanımızda. Hemen şöyle girebilirim. Bakayım sıcaklığına bakalım. Ne kadar sıcak. Oo iyi. Ilık. Yani bizim ırmak kadar var. İki taraftan da akıyor böyle. Evet. Burası da şifalı su, kaynar su. Evet arkadaşlar, bu da. Oo. Evet, kaynar su. Sizin yerinize içiyorum. Şifalı su. Allahümme salli ala seyyidina. Çubuklar da çıkmışlar burası. Temiz su yani, içiliyor bu. Irmak hemen yanı başımızda arkadaşlar. Evet. Belediye çadır kurmuş. Havuzun içine, üstüne. Bizim otak. Gayet güzel. Bakın. Evet, arkadaşlar. Oo, arkadaşlar güzel. Burası da bayanlara ait. Şurası çocuklara ait. Burası çocuklara ait. Arka taraf bayanlara ait. Evet, saç kavurmayı, saç hazır. Parçalasın mı? Parçala parçala parçala.
Parçalayayım bakalım.
Bir kumuna yıkayayım ben onu.
Ben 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 canım.
Hı.
Oralara hazır şey etme ya. Çünkü şey yap.
Sen tutsana mi?
Lütfen.
Odun kesmiş. Biraz al, al, al.
Onun jelatinini versene bana canım.
Ne?
Odun keseceğim al. Elin, elin kenara. Evet. Getirdim, aldım yeşil pınar. Yeşil biber de aldım.
Tamam, şunları alsana sen.
Hop, bala bala bala. Ah, gürgene bak yavrum be. Anam anam anam. Ah. Ay gürgene bak, gürgene gürgen gürgen. Gürgene bak be. Oo. Bir de yarayım şöyle bakayım şuna. Yarılıyorum bakalım.
Ha gayret.
Yarım mıydı? Oo. Yamaçaya bak be. Hmm. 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 <laughs> Bu da bak bu da gurgen.